Herkese merhaba. İhracat, kulağa biraz karmaşık, hatta belki de göz korkutucu geliyor, değil mi? Özellikle de Türkiye'deki işletmeler için. Ama aslında durum hiç de öyle değil. Gelin bugün bu yolculuğun aslında ne kadar net, ne kadar yönetilebilir, adım adım ilerleyen bir süreç olduğunu birlikte görelim. Eğer ürününüzü artık dünya pazarlarına taşımak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım. Evet, asıl soru bu. Gerçekten hazır mısınız? Yani işinizin potansiyelini biliyorsunuz, ürününüze sonuna kadar güveniyorsunuz bu cepte. Peki o harika ürünü dünya sahnesine çıkarmaya ne demeli? İşte bu soru biliyorum birçok girişimcinin aklını kurcalıyor. Ama hiç endişelenmeyin çünkü bu yolculuğun aslında çok net bir haritası var. Ve o harita, o net yol tam olarak on bir adımdan oluşuyor. Aynen öyle, yanlış duymadınız. Küresel pazarlara açılmak dediğimiz şey baştan sona planlanmış on bir temel adımdan oluşan son derece yapısal bir süreç. Bu sayı o büyük karmaşıklığı bir anda ortadan kaldırıyor ve önümüze takip edebileceğimiz net bir patika seriyor. Şimdi bu on bir adımı daha kolay anlamak için dört ana başlık altında toplayacağız. Önce ihracata ilk adım diyeceğiz. Sonra strateji ve yol haritası çizeceğiz. Ardından o heyecanlı alıcıyla buluşma anına geleceğiz ve en sonunda siparişten teslimata yolculuk ile süreci tamamlayacağız. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden ilk faz ile başlayalım. Evet, ilk faz temelleri sağlam atmak. Biliyorsunuz her büyük yolculuk sağlam bir başlangıçla başlar. İhracat da bunun bir istisnası değil. Bu ilk adımlar tüm sürecin adeta temelini atıyor. Her şeyin doğru bir zemin üzerine kurulmasını sağlıyor. Burası çok kritik. Peki bu temeller nasıl atılıyor? Her şey basit bir başvuru ve sonrasında yapılan bir ön analizle başlıyor. Yani aslında kendimize şunu soruyoruz. Benim firmam, benim ürünüm uluslararası pazarlar için gerçekten hazır mı? Kapasitem yeterli mi? Kalitem, standartlarım tutuyor mu? Bu analiz size ne kazandırıyor biliyor musunuz? Daha yolun en başında olası sorunları görmenizi sağlıyor. Çünkü dürüst olalım, yanlış bir başlangıç demek aylar süren emeğin çöpe gitmesi demek olabilir. Bu ilk filtreyi geçtik mi? Harika. O zaman ikinci adıma geçiyoruz. Bir danışmanla masaya oturup hedefleri netleştirmek. Tam olarak nereye varmak istiyorsunuz? Beklentileriniz ne? İşte bu tür soruların cevaplarıyla da o kişisel yol haritanız yavaş yavaş çizilmeye başlanıyor. Tamam, temeller sağlam. Şimdi sıra ikinci aşamada, strateji ve yol haritası. Yani pazarı anlayıp kazanma zamanı. Bu bölüm tamamen pazar zekasıyla, doğru planlamayla ve en önemlisi size bu yolda rehberlik edecek o doğru uzmanı bulmakla ilgili. Çünkü biliyorsunuz sadece yola çıkmak yetmiyor. Nereye ve en önemlisi nasıl gideceğinizi de bilmeniz lazım. Stratejinin ilk adımı, yani üçüncü adımımız hedef pazar analizi. Yani ürününüz için en verimli topraklar neresi, bunu buluyoruz. Bu o kadar kritik bir seçim ki, doğru pazar ürününüzü bir yıldıza dönüştürebilirken, yanlış pazar bütün çabalarınızı yutabilir.
Pazarı belirledik mi? Süper. Şimdi dördüncü adım. O pazardaki rakipler kimler? Ne yapıyorlar? Fiyatları nasıl? Bakın, buradaki amaç kesinlikle birilerini taklit etmek değil. Amaç pazardaki boşluğu görmek ve kendi yerinizi sağlam bir şekilde kapmak. Ve işte tüm bu stratejik süreci sizin için yönetecek o kilit kişi, yani beşinci adım, size özel bir ihracat danışmanının atanması. Peki bu ihracat danışmanı dediğimiz kişi tam olarak kimdir, ne iş yapar? Şöyle düşünün, o sizin küresel ticaretteki kişisel rehberiniz, yol arkadaşınız. Pazar analizinden tutun da lojistiğe, sıkı müzakerelerden o karmaşık gümrük işlemlerine kadar tüm bu labirent gibi süreçlerde sizin yolunuzu aydınlatan kişidir. En basit haliyle bu zorlu yolculukta asla yalnız yürümemenizi sağlar. Bu çok değerli. Evet, stratejimiz tamam. Rehberimiz yani danışmanımız yanımızda. E ne duruyoruz? Artık sahneye çıkma zamanı geldi. Geldik üçüncü ve en heyecanlı aşamaya, alıcıyla buluşma anı. Artık firmanız hedef pazara resmen giriş yapıyor ve potansiyel müşterilerle o ilk kritik teması kuruyor. Altıncı adımda ürünlerinizi ve firmanızı o pazarın kültürüne, beklentilerine en uygun şekilde tanıtıyorsunuz. Yani ilk izlenimi mükemmel hale getiriyorsunuz. Sonra yedinci adım, alıcı tespiti. Artık hedef pazardaki potansiyel alıcıları tek tek bulup teklif sürecini başlatıyoruz. Bu biraz nokta atışı yapmak gibi. Doğru kişiyi bulup doğru teklifle gitmek gerekiyor. Ve sekizinci adım, belki de en terleten kısım, müzakere ve sözleşme. Artık masaya oturuluyor. Burası tüm emeğinizin karşılığını alacağınız ve ticari ilişkinizi sağlam bir yasal zemine oturtacağınız yer. Unutmayın, burada atlanacak en küçük bir detay bile gelecekte başınızı çok ağrıtabilir. Ve işte geldik yolculuğun son ama en az diğerleri kadar önemli olan etabına. Anlaşma tamam, imzalar atıldı, çok güzel. Ama iş bitti mi? Hayır. Şimdi sıra verdiğiniz sözü tutmakta, yani operasyonu tamamlamakta. Bu son aşama tamamen siparişi eksiksiz yerine getirmek ve en önemlisi müşteri memnuniyetini sağlamakla ilgili. Dokuzuncu adımda satış artık resmileşiyor ve siparişi alıyorsunuz. Harika bir an. Ama hemen arkasından onuncu adım yani operasyonun kalbi başlıyor. Lojistik ve teslimat. Gümrüğüydü, nakliyesiydi, sigortasıydı. İşte bunlar gerçekten uzmanlık isteyen, çok dikkatli yönetilmesi gereken adımlar. Ve geldik on birinci yani son adıma, satış sonrası takip. Sakın ürünü teslim ettim, işim bitti diye düşünmeyin. Aslında her şey yeni başlıyor. Çünkü unutmayın, ilk satışı yapmak tabii ki çok önemli ama asıl mesele sadık bir müşteri kazanmak. İşte sürdürülebilir bir ihracat başarısının sırrı tam olarak burada yatıyor. Gördüğünüz gibi ihracat aslında o korkulan karmaşık canavar değil. Tamamen yapılandırılmış, planlı ve yönetilebilir bir süreç. Bu on bir adımlık yol haritası artık cebinizde. O yüzden şimdi asıl soru şu. Dünyanın dört bir yanına adını yazdıracak bir sonraki küresel başarı hikayesinin kahramanı siz olacak mısınız?